Kartal ve özellikle sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli temsilcileri, başkanları var. Hanımefendiler, beyefendiler var. Sizleri bu güzel açılışta eşim Dilek İmamoğlu ile birlikte ağırlamaktan çok mutluyum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili konuklar, kıymetli... <laughs> Estağfurullah. Birbirimizin her şeyiyiz yani. Her, hep birlikte birbirimizin her şeyi olacağız inşallah. Çok naziksiniz. yirmi üç Nisan'ı geride bıraktık ama bizim için inşallah bayram hiç bitmeyecek. Böyle devam etmesini istiyoruz. Bugün benim için önemli bir an, bir bayram günü gibi. Çünkü kreş açıyoruz. Kreş çocuklarımızın, ülkemizin geleceği adına atılmış en değerli adımlardan birisidir. Onların dünyadaki gelişmiş ülkelerdeki çocuklarla eşitlenmesi noktasında atılmış en çağdaş adımdır. Biz bu kreşleri Cumhuriyet'in çocukları eşit ve adil şartlarda eğitim alabilmeleri için açıyoruz. Çünkü Cumhuriyet her şeyden önce çocuklar için eşitlik ve adalet demektir. Özellikle eğitimde fırsat eşitliği demektir. Bizden önce İstanbul'u yirmi beş yıl yönetenlerin aklına tek bir kreş gelmemiştir. Eğitimde fırsat eşitliği gibi bir meseleyi de akıllarına getirmemişlerdir. Bunu biz demiyoruz. İstatistik diyor. Bazen toplumla karşılaştığımızda Kreş hizmetimizden bahsederken olabilir, fanatik olarak bir siyasi partinin tarafı olabilirler. Ama hiç kreş yok dediğimde onlar dahi inanmıyorlar. Ya vardır, yok diyorum, yok açmadılar. Ya vardır, yok açmadılar. Kreş gibi yurt da açmadılar ama biz inşallah bunun sayısını daha da arttıracağız. İstanbul'un kaynaklarını kesinlikle ve kesinlikle doğru işlere ayırıyoruz. Bilmediğimiz ya da kontrolünün devlet aklıyla milletin ihtiyaçlarına dönük olmadığını tespit ettiğimiz ya da demeyeceğimiz derneklere veya vakıflara değil, bu şehrin kendi kurumu olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden hizmetlerini büyüteceğiz. Bu büyük ağ herkesin, on altı milyon insanın, bir partiye ait değil, bir kişiye ait değil, bir kişinin ya da ailenin vakfına, derneğine de ait değil. O bakımdan bizim bu anlamdaki hizmetlerimizin tek adresi vardır. Devletin kurumları, tek ismi vardır. Devletin hizmeti, milletin projesi ve de tabii ki tek bir anlayışla hareket ediyoruz. Asla bizden olanlar ve olmayanlar değil, hepimize ait. on altı milyon insanımıza ve seksen altı milyon insanımıza ait. Bu toprakların bütün çocukları Cumhuriyet'in çocuklarıdır. Bu toprakların bütün çocukları, bütün evlatları devletin, milletin evlatlarıdır. Onları kişisel özelliklerine göre ana babalarının diline, inancına, siyasi görüşüne ayırmak hem bu ülkeye, hem bu millete, hem de insanlığa ihanettir. Dünyanın öbür ucundaki bir çocuğu bile çocuğumuz kabul edip insanlık için hizmet etmek bizim hem derinliğimizde, hem insan anlayışımızda, hem de inancımızda vardır. Çocukların anne babalarının gelir düzeylerine göre farklı eğitim olanaklarından yararlanması da bu ülkeye ve insanlığa karşı işlenmiş bir suç olur. Biz bu suça asla seyirci kalmadık, kalmayacağız. Dar gelirli ailelerin çocukları da okul öncesi eğitim alabilsinler ve bu şehrin çocukları eşitlenebilsin diye yoğun bir biçimde çalışacağız. Bu kreşlerde çocuklarımız modern koşullarda bilimsel eğitim alarak yeteneklerini keşfederek büyüyecekler. Neşeyle, mutlulukla büyüyecekler. Sağlıklı bir psikososyal gelişim süreci yaşayacaklar.
Bizim açtığımız kreşler bütünüyle kamu yararına odaklanmış kreşlerdir. Bir mahallede kreş açtığımızda o mahallede toplumsal hayata neleri katarız onun hesabını yapıyoruz. Mutlaka diğer anne babalara da farklı boş zamanlarda hizmetler sunuyoruz. Çocukların gelişimleri konusunda hafta sonlarını değerlendiriyoruz. Çocuğunu kreşe verip çalışmak isteyen anneleri unutmuyoruz. Çocukları buradayken onlara bölgesel istihdam ofislerimiz üzerinden iş buluyoruz ya da mesleki eğitimlere Enstitü İstanbul İSMEK'te dahil edip adrese teslim iş imkanlarının yolculuğunu açıyoruz. Anneler, babalar, kreş öğretmenleri ve mahalle arasındaki ilişkileri güçlendirmeye dönük adımlar atıyoruz. Çocuklarımızın özgüvenli, iyi kalpli, demokrat ruhlu bireyler olarak yetişmesi için gayret sarf ediyoruz. Çocuklarımızın her birisi güçlü olsun istiyoruz. Güçlü. Güçlü çocuklar üretken nesiller yetiştirir. Güçlü çocuklar asla aldatılmayan nesiller yetiştirir. Güçlü çocuklar yaratıcıdırlar, mucit olurlar, icatları olurlar. Atatürk'ün çok değerli bir sözü ilham vericidir. Çocuklarımızı artık düşüncelerini hiç çekinmeden açıkça ifade etmeye, içten inandıklarını savunmaya, buna karşılık da başkalarının samimi düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmalıyız. Aynı zamanda onların temiz yüreklerinde yurt, ulus, aile ve yurttaş sevgisiyle beraber doğruya, iyiye, güzele ve güzel şeylere karşı sevgi ve ilgi uyandırmaya çalışmalıdır. Neredeyse yüz sene önce aslında demokrat bir neslin yetişmesine dönük şu güzel ifadeleri hep birlikte alkışlamalıyız. Çok yakında ülkemizde Cumhuriyet ideallerine bağlı herkes için eşitlik ve adalet isteyen bir yönetim anlayışının hakim olacağına yürekten inanıyorum. Kendini bu ülkenin çocuklarına adayacak bir yönetimin iş başına geleceğine de yürekten inanıyorum. Küçük büyük demeden herkese sevgiyle, saygıyla ve özenle yaklaşan, içim, içinde hiçbir ayrımcılık taşımayan ve her anında çocukların geleceğini düşünen bir Cumhurbaşkanımız olacağına da yürekten inanıyorum.
İşte ben hem bu topluluğa hem de bütün İstanbul'a ve ülkemizin her satına gerçekten on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önceliğinin bu ülkenin çocukları olduğunu çok iyi bilen bir yol arkadaşı olarak ifade etmeliyim. Türkiye tek akılla yönetilmenin yarattığı bütün dertlerden kurtulacak, ortak akılla, uzlaşmayla, hiçbir ayrımcılık yapmadan çalışan bir yönetimin iş başına geldiği bir süreci yaşayacak. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına hep birlikte umutla ve kararlılıkla yürüyeceğiz. Her mahallesinde, her köyünde çocukların okul öncesi eğitim alabildiği Türkiye'yi hep birlikte kuracağız. Cumhurbaşkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi tekrar köy okullarını açık hale getirip köy okullarında oradaki ailelerin çocuklarının tekrar öğretmenlerle buluşmalarını sağlayacağız. Bugün Maltepe'de, Ümraniye'de, Büyükçekmece'de, Ataköy'de, Tuzla'da beş yeni kreş daha açıyoruz. Sayın Selvi Kılıçdaroğlu hanımefendinin de çocuklara ve kreşlere ne kadar önem verdiğini biliyoruz. Umuyorum gördüğünüz gibi açtığımız her kreşin en nitelikli fiziksel koşullara sahip olması, hiçbir ayrımcılığın yaşanmaması ve buraya gelen çocuğumuzun ailesinin gelir seviyesi her ne olursa olsun en üstün eğitim kurumlarının olduğu her imkanın burada da var olmasını sağlamak öncü işimiz olmuştur. Bu anlamda sizi de mutlu edeceğine inanıyorum. Birazdan beraber gezeceğiz. Emeği geçen herkese bugün burada hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bize işbirliğiyle destek olan ve katılım gösteren diğer kurum ve kuruluşlara, siyasi temsilcilere teşekkür ediyorum. Elbette çok değerli Selvi Kılıçdaroğlu hanımefendiye yürekten teşekkür ediyorum katılımlarıyla. Şiir gibi güzel ve kıymetli olduğuna inandığım kreşlerimizin İstanbul'a ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, sahnede bize eşlik etmenizi rica edeceğiz. Çünkü şimdi bu kreşlerin öğrencileri sahneye gelecekler öncelikle. Aynı zamanda sahnede güçlü lider, dönüştürücü kadınlar olacaklar. Yuvamız İstanbul'un öğrencileri kendilerine teşekkür etmek isterler ülkedeki tüm çocuklar için. Değerli misafirler, hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye ideali ve hedefiyle yola çıkan, tüm ülkedeki evlatlarımız için baharın geleceğine inanan ve bunun için çalışan çocukların Selvi annesi, Türkiye Cumhuriyeti on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun değerli eşi Sayın Selvi Kılıçdaroğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Ve elbette İstanbul Vakfı ile birlikte büyüt hayallerini diyerek kız çocuklarına gelecek umudu olan, eğitim bursu sağlayan, o çocukların kendi ayakları üzerinde duran genç kadınlar olması için var gücüyle çalışan akademisyen ve sivil toplum gönüllüsü, on üçüncü Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun değerli eşi Sayın Doktor Dilek Kaya İmamoğlu'nu da sahneye davet ediyorum. Çocuklarımız kendilerine teşekkür etmek ve çiçeklerini takdim etmek isterler. Değerli misafirlerimiz, şimdi de kreşlerimizin açılışını gerçekleştirmek ve kurdeleyi kesmek için protokol üyelerimizi de sahneye devam ediyorum. Davet ediyorum. Maltepe Belediye Başkanımız Sayın Ali Kılıç, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Canan Güllü, kıymetli parlamenterlerimizin eşleri bugün bizlere eşlik ediyorlar. Sayın Engin Altay'ın eşi Sayın Fatoş Altay, kıymetli parlamenterlerimizin eşlerini de sahneye davet ediyorum. Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin kadın kolları başkanlarını da açılışımıza katılmak üzere sahneye davet ediyorum. Yuvamız İstanbul Çocuk Etkinlik Merkezleri İstanbul'a, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun efendim.
Değerli konuklar, törenimizin sonuna geldik. Kıymetli başkanları, protokol üyelerimizi ve yuvamız İstanbul'u var edenleri kreşimizi gezmeye davet ediyoruz. Güzel günlerde bu ülkenin evlatlarına huzurlu, güven dolu yuvalar kurmak ümidiyle hepinize mutlu günler diliyoruz.